Hey bir dakika. Hala kanalımıza abone, ol, abone olmadıysan abone ol. Bir de arkadaşlar zil butonuna basmadıysanız buradan tümü seçip bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi videoya. Bugün hiç müşteri yok ya. Bugün hiç para kazanamadım buradan. Neyse neyse farklı işe gitmem lazım acilen. Para kazanmam lazım. Ama hiç işe gidesim yok ya hiç. Neyse şöyle gidelim bakalım eve doğru. Bugünkü işimiz yok arkadaşlar. Eve gidip biraz dinleneceğim. Bakalım arkadaşlar evde bir şeyler olmuş mu? En son temizlik yapacaktı sevgilim. O an temizliği yapmıştır. Ev çünkü arkadaşlar çok kötü ya. Vallahi iş arkadaşlar berbat derecede şu anda. Şöyle gidelim bakalım. Ha? Ne? Mamış.
Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Bir şey diyeceğim sana. Ee, hani temizlik yapacaktı?
Yok ya bugün iş yap.
Nasıl gelmedi? Vallahi bugün benim de iş yapasım gelmedi.
Aslında benim iş, e, aklımda bir plan var.
Ne planı var?
Bugün sen benim işlerimi yap, ben de senin işlerini yapayım.
Olur mu öyle şey ya? Sen benim işlerimi nasıl yapacaksın?
Sanki senin işlerin zor ya. <laughs>
Nasıl bir zor benim işlerim? Allah Allah senin işine baksana, temizlik yapıyorsun. Yok. Ee, şurayı siliyorsun, yok burayı siliyorsun.
Sen öyle zannet, sen öyle zannet. Yemeği var bunun, temizliği var. Oo, daha çok işi var.
He, anladım anladım. Tamam lan kabul ediyorum. Bugün sen benim işlerimi hallet. Ben de senin bugün işlerini halledeceğim. İlk önce kim yapalım?
İlk önce sen başla o zaman.
Tamam tamam ilk önce ben başlayayım. Ee, hadi bakalım benim görevim ne?
Sol taraftaki görevleri yapacaksın. Hadi bakalım ben sana göstereceğim.
Heh tamam göster bakalım göster. Hadi gel benimle beraber o zaman.
Tamam, seninle beraber gideceğim. Ama sen de beni göstereceksin, tamam mı?
Ne göstereceğim sana?
Sen de bana göstereceksin.
Of tamam göstereceğim göstereceğim. Öğreteceğim hatta. Neyse oğluş nerede?
Oğluş gitti, okula gitti.
Okula mı gitti? Ne okulu ya?
Okullar başladı, haberin yok mu?
Aa doğru. Neyse şimdi hangisinden başlayayım?
İlk önce tabii ki de buradakinden başlayacaksın. İlk önce ev temizliği.
Ev temizliği mi? Uf ya hiç sevmem ha. Ver bakalım bana onu. Bırak oraya bırak. Yapacağım onu bırak. Şöyle alayım onu ben bir. Hemen alalım arkadaşlar. Gitmiş duvardan almış bana vermeye çalışıyor. Hemen şunu kırayım. Hop tamamdır. İlk önce yapmam gereken ne? Duvarları temizle diyor. Eee duvarları ben elimle temizleyemem ki. Yok yok.
Onları da ayarladım ben, onları da ayarladım. Bak sağ taraftaki yere.
Hmm, kılıç. E, kılıçla temizleyeceğim.
Evet, kılıçla temizleyeceksin. Hadi bakalım başla başla başla.
Of tamam başlıyorum ya. Şunu temizleyelim arkadaşlar. Bu ne ya böyle? Uy. Arkadaşlar her taraf ağ yapmış ya böyle. Örümceklerden bıktım ya, yemin ederim. Hiç temizliği sevmem.
Al bakalım, al al, devam et devam et devam et.
Tamam devam ediyorum ya, Allah Allah ne kızıyorsun? Neyse aşkım şöyle devam ediyorum ben. Bunları kıralım. Oh, vallahi arkadaşlar buraya gelene kadar yoruldum ha. Kılıç arkadaşlar kırılacak ama başka kılıç var. Tamamdır, kılıçla hemen şunları temizlemeye devam ediyorum arkadaşlar ben. E, ama kılıcım bitiyor benim he. Bunlar e, bir Biter yani hemen. Ayşe bana yeni kılıç getir.
Tamam ben getiriyorum, sen temizliğe devam et, tamam mı?
Tamam tamam devam ediyorum. Temizlik işi zormuş ya, bu nasıl iş ya? Ben bir daha böyle bir iş yapmam vallahi. Aha kılıcım kırıldı.
Tamam ben buraya koyuyorum, sen gel buradan al, tamam mı? Yeter ki temizlik yap. <laughs>
Ee, yeter ki temizlik yap ha. Vallahi yemin ederim siz manyaksınız ya. Böyle iş mi olur arkadaşlar ya? Zor işmiş valla. Neyse şöyle kırmaya devam edelim.
Daha bekle bekle. Daha işin başındasın.
Ne? İşin başında mıyım? Aa neler var ki? Arkadaşlar ne yapacağız? Vallahi bir daha böyle işe girersem adam. Bu ne lan böyle?
Gördün mü bak oğluş kaka yapmış oraya.
Kim yaptı lan bunu? Onun ağzını yüzünü kıracağım. Uy, bu ne lan böyle? Oğluşun ağzını yüzünü kıracağım. Hele bir okuldan gelsin, nasıl kızacağım ona ben? Tuvalete gitmeyi öğrenmedim bu çocuk hala ya. Neyse şöyle hemen gidelim. Şunları da hemen arkadaşlar yapalım. Daha üst kat var valla. Daha bunları halletmedik. Şöyle hop böyle arkadaşlar tamamdır. Bunları da alalım. Oha yosunlara bak. Etrafı full dolanmış full. Şöyle arkadaşlar kıralım. Bunları da kıralım tamamdır. Elimle, elimle kıracağım yosunları, daha hızlı olur. Şöyle hop bunlar da bunlar da bunlar da bunlar da.
Hadi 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 çalışmaya devam et, çalışmaya devam et.
Tamam ya, çalışmaya devam ediyorum. Kızma bana.
Daha çok işin var, hızlı ol hızlı ol hızlı ol.
Tamam tamam hızlı oluyorum hızlı oluyorum. Burada ne var? Hop şöyle hallettik. Oha burada boyalar var. Bunları nasıl kıracağım ben? Gel bana göster bunları nasıl kıracağımı.
Tamam tamam gösteriyorum, dur geliyorum.
Hadi gel hadi gel hadi gel, bekliyorum. Vallahi buradaki boyayı nasıl temizleyeceğim bilmiyorum ben. Öğret bakalım nasıl temizleyeceğimi. Tamam tamam.
Bak şimdi beni izle. Hemen böyle temizleyeceksin. Biraz zor ama yapacak bir şey yok.
Ne? Böyle mi?
Evet böyle temizleyeceksin. <laughs> Demek ki zormuş değil mi?
Yaptı kesin oğluş yaptı.
Oğluşum burası çizim odası. Burayı temizlemen lazım. Yarın bir daha çizim yapacak.
He, vay oğluş vay. Neyse ben bunun bir küçük yolunu bulurum. Şöyle arkadaşlar ben ilk önce şu öbür odaları temizleyeyim. Burayı sonradan yapacağım. Hemen şöyle tamamdır. Buradaki e, burada hiçbir şey yok. Burası temizmiş. Yatak odamız. Abo benim yatak odam ölmüş arkadaş ölmüş. Her taraf böyle ağlarla dolu. Allah'tan burada yosun yok ya. Yosun olmaması iyi iyi. Şöyle hemen bunları hallettik. Şöyle kıralım bunları da. Tamamdır. Hop bir dakika hemen şöyle geçelim. Tamamdır. Şunları da hallettik tamamdır. Oh tertemiz oldu.
Hadi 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 daha boya var.
Boya mı var? Bak boyayı ben nasıl temizleyeceğim iyi izle. Bunu kullanmayacağım hatta. Az bir şey kullanacağım ama diğerlerini nasıl temizleyeceğimi ben biliyorum. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Hemen şuradan şöyle kıracağım. Oo, kır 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 kır. Tamamdır. Ee, şuradan ilk önce şöyle yapalım. Şimdi nasıl kıracağız? Ee, şöyle hızlıca kırabilir miyiz? Oo, çok uğraştırır bu. Ee, çok uğraştırır.
Hadi hadi devam et devam et.
Ne devam et ya, bekle. Ben bir taktik yapmam lazım arkadaşlar. Aşağıda bir tane kazma vardı. O kazmayı kullanacağım. Hemen şuraya gidelim, kazmamızı alalım. Neredeydi kazma? Aha da burada. Şimdi bittin lan sen. Hepsini kıracağım arkadaşlar. Teker teker kıracağım. Şöyle gidelim bakalım. Tamamdır. Geldim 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 geldim. Şöyle. Aha da buldum taktiği. <laughs> Şöyle hızlıca kıralım arkadaşlar.
Hile yapma.
Ne hilesi ya Allah Allah. Yemin ederim ben taktik kullanmışım. Videonla mı uğraşacağım? <laughs> Şöyle hızlıca kıralım arkadaşlar. Oo, hızlı bir şekilde. Oh oh. Tamamdır.
Artık ben de öyle kullanırım ya, daha hızlıymış.
Eee ne oldu? Bak. Demek ki senin işin daha kolaymış. Şöyle tamamdır.
Daha bekle bakalım, yemek yapacaksın daha. Daha alışverişe gideceğiz.
Alışverişe mi gideceğiz? Benim niye haberim yok lan bundan? Arkadaşlar yemin ederim ben bugün kesin bittim. Tamam, benim işlerimi halledeceğiz. Abo geceyi bulduk arkadaşlar. Şöyle hemen Allah'tan işleri benim yaptıracağım. E, öyle anlaşmadık mı zaten? Şöyle şunları da kıralım. Valla çok varmış arkadaşlar. Bu biter mi bilmiyorum da. Umarım biter. Şöyle şunları da halledelim. Hop şöyle kır. Tamamdır, az kaldı.
Hadi bakalım hadi bakalım, boyaları kırmak biraz uzun sürecek ama yapacak bir şey yok. Neyse ben aşağı gidiyorum ya, sıkıldım buradan.
Sıkılırsın tabii, sıkılırsın. Hadi git hadi git. Uğraşamam seninle. Bir de arkadan gelmiş buraya oturak koymuş beni izliyor. Sanki yapmıyoruz inşallah Allah. Yapmasam arkadaşlar acaba ne yapar? Ha, o beni kesin vallahi yerden izliyordur şimdi. Yapmazsak olmaz arkadaşlar. Adamlığa yetme yetmez. <laughs> Şöyle şunları bitirek. Valla oğluş da okuldan gelecek. Oğluş okuldan alacağım arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı olacağım. Şunları şöyle halledelim. Tamamdır, böyle böyle böyle. Hop kırıyorum. Şunu da kıralım. Az kaldı az kaldı. Boyalarımızı bitiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde boyaları bitiriyoruz. Şunları da hemen kıralım. Hop böyle. Tamam, bu da bitti. Hop hızlı ol. Tamam. Kaç tane kaldı bakalım şöyle. Az kaldı. Tamamdır arkadaşlar. Az kaldığına göre hızlıca halledelim. Vallahi kazma da kırılmak üzere ha. Daha bu kazmayı arkadaşlar sevgilim kullanacak. Çünkü benim işim arkadaşlar biraz zor biliyoruz. Yok madenmiş, yok bir şeymiş, yok şunu yapmakmış, yok şunu satın almakmış, parasını almakmış. Çok fazla işimiz var arkadaşlar bugün. Onları hallediyoruz. Bu arada böyle videonun devamını istiyorsanız da siz arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Biliyor musun?
Yapıyorum yapıyorum, ne kızıyorum be Allah Allah. Yapmıyoruz sanki. Gelmiş oradan bir de bağırıyor aşağıdan.
Hadi yap ya, hızlı ol ya, daha yemek yapılacak, Allah Allah, çok yavaşsın.
Aa, vallahi bak kızmaya başladım ha. Tamam be, bitti. Oh arkadaşlar tamam başardık. Oğluş bir daha bu kadar boyarsa onun ağzını yüzünü kıracağım. Neyse ben temizlemeyeceğim Allah'tan bir daha. Tamamdır, evi temizleyelim bir gidelim arkadaşlar, onu bir kilitleyelim. Vallahi yoksa çıldıracağım ben. Hemen şunu kilitleyeyim bakalım ben. Nerede o? Aha, bitti mi o?
Hadi hadi yemek vakti.
Yemek vakti mi?
Tabii ki yemek yapacaksın, hadi bakalım.
Of. Tamam ya, tamam ya. Şöyle hemen yemek yap. Şimdi yemekte ne yapacağız? Ee, yemek için arkadaşlar şöyle. Ya yemeği sen yapsan olmaz mı?
Ya tamam tamam, ben yemeği yaparım. Hadi sen o zaman alışverişe gidiyoruz.
Alışverişe mi gidiyoruz?
He, alışverişe gidiyoruz, ne zannettin?
Of tamam, alışverişe gidiyoruz. Bu mu bakayım bir market alışveriş. Abo neler alacağız? Neyse neyse. Ee, benim kredi kartım sende mi?
Evet evet, kredi kartını ben aldım, bunu yapacağız diye. <laughs>
Of arkadaşlar. Yemin ederim var ya bugün kesin Neyse hadi gidelim hadi gidelim. Oğluş gelmeden gidelim bakalım. Kolay.
Kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah. Haramcı olduk yine vallahi. Yapacak bir şey yok.
Hadi hadi hadi.
Heh, tamam tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ne kızacağım be? Manyak mısın nesin? Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar hemen. Eee abo markete yeni şeyler de gelmiş. Aha Suriyeli Mahmut da orada lan. Ne yapıyor lan o? Vallahi arkadaşlar Suriyeli Mahmutlar da burada. Lan Suriyeliler gidin lan Türkiye'mizden. Ağzınızı yüzünüzü kırarım valla. Neyse. Şöyle bakayım bir ne var? Ee, market alışverişi. on tane havuç. on tane havuç al aşkım oradan.
Tamam alıyorum.
Al al al. Daha sonra e, şunu tıklayalım. Ee, on tane patates diyor. Patates al.
Abi ben Suri sizi seviyor.
Ben sizi sevmiyorum. Siz niye geldiniz lan köyümüze?
Abi, abi gideceğiz geri.
He, para vermiyoruz bir şey etmiyoruz. Valla döveceğim ya. Para veriyorsunuz valla kalın bak ha. Her şeyi var. Bak. Alın buradan her şeyi.
Tamam abi, para veriyoruz o zaman.
He he. Neyse. Şöyle bakalım on tane patates. on tane karpuz al aşkım.
Tamam alıyorum hemen.
He, al bakalım al al. Şöyle on tane karpuz. beş tane ekmek varmış. beş tane ekmek. Bunların fiyatları ne lan böyle bilmiyoruz da bakıyoruz. Şöyle tamamdır. Ee, beş tane ekmeği de işaretledik. sekiz tane yumurta.
Abi burası benim abi biliyor.
Aa, bakma vallahi senin dükkanından ettik.
Yalan söyleme lan, benim bura.
Aha geldi geldi. Yalancı Suriyeli. Şöyle sekiz tane yumurtayı da aldık. beş tane elma alacağım bir de. beş tane elma. Buradan beş tane elma.
Tamam onu da hallettim. Başka ne var?
Ee, bakayım şöyle beş tane golden apple var. Ee, daha sonra iki tane pasta. on tane de kurabiye. on tane de kurabiye. Oluşuyor herhalde.
Aynen aynen oluşuyor.
Tamam tamam kurabiyeler burada. Tamamdır. Toplam borcum ne kadar abi?
Toplam borcum mu? Neler aldın?
Ee, on tane havuç aldım, on tane patates, on tane karpuz, beş tane ekmek, sekiz tane yumurta, beş tane elma, beş tane golden apple, iki tane pasta, on tane kurabiye.
He, ne kadar ediyor? Toplam borcum bin elli lira.
bin elli lira mı? Abo ne kadar tuttu?
Tamam tamam ben ödüyorum onu.
He, kredi kartım sende tabi. Öde hadi ben dışarıda bekliyorum seni. Arkadaşlar battık ya. Yemin ederim battık ya. Bu ne böyle ya? Of neyse ya. Hadi gel dışarı ödedin mi?
Ödüyorum ya Allah Allah. Alın şöyle parayı.
Tamamdır tamamdır. Hadi gel gidiyoruz hadi gidiyoruz. Ne dedim ya. Neyse benim görevlerim bitti galiba.
Evet bütün görevlerin bitti senin.
He tamam şimdi sıra bende. Şimdi sen benim işimi yapacaksın. Hadi gel beni takip et şimdi. Şunları bırakalım hemen. Arkadaşlar şimdi sıra bizde. Hemen gidelim şöyle görevlerimizi verelim bakalım. He, şimdi hangi görevden başlamak istersin?
En kolaylardan başlayalım ya.
He, tamam en kolaylardan istiyorsan başlayalım. Şimdi benim ilk önce Sakar Bebek İş diye bir tane defterim var. Gel gel gel.
Heh. Bunun evin arkasındaki odunları taşıyacaksın ilk başta. Evin arkasındaki odunları evin içine taşıyoruz.
Tamam hadi taşırım onları, kolay iş.
Heh, hadi git onları taşı bakalım. Ben de şunları işaretleyeyim arkadaşlar. Gidelim bir izleyelim bakalım taşıyabilecek mi? Heh, taşı bakalım, taşı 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 taşı.
Ne kadar ağırmış bunlar.
Eee ne zannettin? Ağır iş bunlar, ağır ağır. Kırmaya devam et. Hadi hadi hadi. Çalış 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 çalış.
Tamam be, çalışıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim, böyle kolay işler vereceksen hiç yorulmam ben.
Eee bekle daha bekle bekle. Daha ne ağır işlere sokacağım seni. Öğreteceğim çok şey var sana da. Hadi gel gel gel. Daha çok odun var, çok odun var. Evin içine taşıman lazım. Kış geliyor kış. Ee, şömineyi yakacağız. Böyle tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, kırmaya devam et.
Tamam be, kırıyorum ya. Oluş gelecek birazdan zaten. Oluş almamız lazım.
Tamam be. Oruçlu kaç dakikamız var?
Ne kaç dakikası, daha iki saat var.
Ee, iki saatlik dersi var. İki saat işte rahat ol. Tamamdır. Hadi bakalım. Odunları hepsini git dolaba kat. Dolaba diyorum yani, ne dolabı? Ee, yukarıdaki şuralara kat.
Tamam katıyorum ben, katıyorum ya. Allah Allah, anladım ben.
Heh, şimdi gel, bu işini bitirdim. Şimdiki işin neymiş bakalım hemen. Ee, tarlayı top, toparla, Mahmut'a sat. Şimdi ilk önce seni tarlaya götüreyim ben, gel şöyle. Şuradaki tarlaların hepsini toparlamaya başla.
Tamamdır, onları da toparlıyorum hemen ben şöyle.
Heh, hadi hızlı ol, hadi ekeceksin daha sonra, ek ek. Ekmeği unutma, gel buraya.
Tamam be, hepsini toplayayım böyle öyle ekerim.
Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi nasıl toparlıyor? Bu arada buğdayları almadım, buğdayların hepsini al.
Tamam alacağım alacağım.
Hadi hızlı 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 hızlı. Fazla zaman kaybetme. Bana öyle yapıyordun ha sen. Eee uğraşacaksın uğraşacaksın. Hadi bakalım. Şöyle şunları alalım. Heh, buğdayların hepsini toplamayı unutma.
Tamam topluyorum.
Heh, hadi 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 hadi. Al bakalım bu buğdayı da. Şöyle.
Heh, tamamdır, bu işimi de bitirdim.
Heh, şimdi en zor işlere gelmeye başladık yavaş yavaş. Gel bakalım benimle beraber. Heh, şöyle arkadaşlar gidelim hemen. Heh, neredesin?
Buradayım buradayım, geldim.
Heh, hadi oraya da ek, hadi oraya da ek. Hızlı ol.
Of yoruldum ya, Allah Allah, daha ne kadar işimiz var.
Var var var, daha işimiz var. Sen ne diyorsun ya, Allah Allah. Şimdi işte bunu da işaretlediğimize göre altmış dört tane toprak ve altmış dört tane pişmiş taş yapacaksın.
Yoruldum ben ama.
Olmaz, çalışmaya devam. Hadi hadi kalk kalk. Daha bir tane daha işim var, daha en zor işe gelmedik. Hadi bakalım arkadaşlar, çalışmaya devam. Ee, sende kürek vardır. Kürekle ilk başta toprakları kırmaya başla bakalım sen altmış dört tane.
Tamam ya, kırmaya başlıyorum ben.
Hadi hadi izliyorum seni, izliyorum. Arkadaşlar buradan izleyelim bakalım yapabilecek mi? Sizce arkadaşlar böyle iyi mi oldu yoksa kötü mü oldu? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Böyle devam. Videonun devamı için de arkadaşlar sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Neyse şöyle izleyelim bakalım.
Of, toprak kırmayı hiç sevmiyorum ya. Yemin ederim var ya, en sevmediğim iş.
Ee, daha taş kıracağım taş. Onları ısıtacaksın. Daha sonra getireceğim bana vereceksin. Daha Mahmut'a gideceksin, o evdeki buğdayları satacaksın. Çok işim var çok.
Neyse sen onları hallede dur, ben eve gidip geliyorum. Şöyle arkadaşlar tamamdır, eve doğru gidelim. Şöyle. Hatta o taşları da hallet, geliyorum ben.
Tamam ben hepsini halledip geliyorum eve.
Hadi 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 bekliyorum seni. Neyse arkadaşlar ben de eve gidip biraz koltukta uzanayım ya. Vallahi yoruldum ha.
Sakar ben geldim. Uyuyakalmış bu. Kalk lan kalk.
Tamam uyandım. Bitirdim işini.
Bitirdim bitirdim al getiriyorum ya. Allah'ım yarabbim. Sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum.
Ee, daha işim bitmedi dur. Şimdi bir tane daha işin kaldı.
Ne kaldı be daha Allah Allah. Çok fazla iş yaptım.
Eee kolay değil dedim sana. Tamamdır bunu da işaretleyelim hemen şöyle. Hop bunları da hallettik. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Şimdi araba yapmaya gidiyoruz. Araba yapmayı öğreteceğim sana.
Ne? Arabamı yapacağım?
Evet arabanın böyle tekerleğiymiş. Her şeyini değiştireceksin. Hadi gidiyoruz. Gel sana öğretmenim. E, benim ilk çalıştığım yere gidiyoruz.
Tamam ya gidelim ya. Kim var orada?
Vallahi şu an kim vardır? Yani kimse yoktur. E, ben açacağım şimdi dükkanı. Şöyle gidelim arkadaşlar. Yapıldı. Onu yarın yaparım dedim işte arkadaşlar. Şimdi onu sevgilime yaptıracağım. Gel aşkım sen içeri gel.
Bunu mu yapacağım ben?
Heh, bunu yapacaksın evet. Şöyle açayım ben sana gel. İçeri girsen buradan kapatırız. Şimdi yapman gerekenleri burada yarı, bak yazıyorum. Ee, yarış tekeri takacaksın. Daha sonra elmas motor takacaksın. İşin burada bitiyor.
Tamam be hallediyorum.
Heh, ilk önce onu taşı bakalım. Heh, tamamdır. Şimdi tekerlekten çıkar.
Tamamdır tekerleklerini çıkartıyorum. Hop şöyle. Çıkartayım şöyle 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 şöyle. Hop. Tamamdır hallediyorum. Böyle böyle böyle. Hop tamamdır. Tamamdır tekerleklerle ve motoru çıkartmayı başardım. Şimdi ne yapacağım?
Heh, şimdi ne yapacaksın? Ee, oradan yarış tekerleği hangisi olduğunu bilmezsin. Ee, yarış tekerleği şu en üstteki tamam mı?
Tamam aldım ondan bir tane.
Daha sonra e, elmas motor alacaksın. Elmas motoru al. Heh, al bakalım onu. En yukarıdan en yukarıdan. Heh. Tamam onu da aldın değil mi? Şimdi yapman gereken o elindeki virenç var ya.
Evet elimdeki virenci aldım.
He, daha sonra buraya e, bak şu köşe var bak gel gel. Şu köşeye tıkla böyle. Daha sonra orada sıkı sıkı sıkılaştır böyle ilk önce tekerlekleri tak.
Tamam hallediyorum. Şöyle hemen sağlarda ne yapayım? Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Hop böyle yaptım. Şunları da hallediyorum hemen. Bir daha yapıyorum bekle. Hop şöyle tamamdır.
Helal kız sana, bitirdim bunu, tamamdır. Şimdi arabayı in bakalım. İndir arabayı.
Tamam indiriyorum.
Heh, indir bakalım tamamdır. Şimdi hızlıca benzin doldur ona.
Tamamdır benzini de dolduruyorum. Of yoruldum yemin ederim. Uyumak istiyorum artık.
Hadi hadi doldurmaya devam et, doldurmaya devam et. İniyor daha, fullleyeceksin onu.
Tamamdır tamamdır fulluyorum.
Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Heh, fullendi mi?
Fullendi.
Heh, tamam bırak şimdi onu da. Şimdi e, arabanın anahtarını al, tak oraya. Tak arabanın anahtarını.
Taktım.
Heh, şimdi bunu e, test etmen lazım. Şimdi arabayı test et gel bakalım tamam mı? İki tur at gel.
Tamam ediyorum ben ediyorum.
<laughs> Arkadaşlar yarış tekeri taktık, umarım kaza yapmaz ya. Neyse neyse yapmaz yapmaz. Yavaş yavaş geliyor, onun ehliyeti var zaten.
Araba çok hızlı.
Evet evet araba çok hızlı, gördün mü? Arabayı tamir etmeyi başardın.
Evet, arabayı tamir ettim. Şimdi ne yapacağım?
Getir şimdi yerine, onu teslim edeceğiz.
Tamam be, geliyorum.
Heh, hadi gel hadi gel. Onunla kaza yapamazsın. İstediğin yere çarp. O patlamaz. Şöyle tamamdır. Heh, arabayı yerine kat şimdi.
Tamamdır, arabayı yerine kattım. Anahtarını ne yapayım?
Heh, anahtarını ne yapacaksın? Tabii ki de bekle, dur ben şunu bir alayım. Heh, anahtarını alıyorum şöyle. Bunu da böyle sandığa katıyorum. Adam geldiğinde bu anahtarını adama vereceğiz. Neyse tamam, bugünkü işimiz bitti. Hadi eve gidelim. Neyse gençler, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Görüşmek üzere.
Hadi eve gidelim hadi hadi. Vallahi yordun beni, yemin ederim ne manyak işlerim varmış ya.
Sen de beni yordun be.
Hadi yürü yürü yürü. Karnım aç, bana yemek yap.
Tamam yapacağım. Ne yapayım?
Büftek yap büftek yap. Oğluş almaya gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Hemen arkadaşlar kahveye gidelim de şu oğluş almaya gideyim bari ben de ya. Yoruldum ya. Yok oğluş araba sürmeyi bilmiyormuş. Yok neymiş. Şöyle bineyim de arabaya. Hadi gidelim.